Merhabalar, sizlere kalıp gibi duran şahane bir çanta sapı videosuyla geldim arkadaşlar. Öncelikle ben 5 adet zincir çektim ve ilk zincirimi böyle her zamanki gibi sıkıladım, kilitledim. Üzerine toplamda 5 adet zincir çekiyorum ve toplamda 4 adet sık iğne elde edeceğiz. Her bir boşluğa birer tane batarak sık iğnemi tamamlıyorum. Toplam 4 adet oldu. Şimdi bakın burada böyle bir miktar ipimi uzatıyorum ve başlangıçtaki ilmeğimi içerisinden geçirip her ikisini de içinden geçirip bir zincir çektim ve aynı boşluğa batıp buraya bir sık iğne yapıyorum. Yana geçiyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. 3 ve dördüncü sık iğnemi yapacağım bakınız. Sayılara dikkat ederek düzgün bir şekilde örmeye dikkat edelim. Yine aynı şekilde uzatıyorum. En baştaki sık iğnemin içinden geçirdim. Uzattığım ipin de içerisinden geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine sık iğne yapıyorum. Ve yine sıradaki boşluklara batarak toplam 4 adet sık iğnemi tamamlıyorum. Çanta sapımız tam olarak bu şekilde ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.